Soruydu.
İkincisi bir paragrafın cevabıydı. Ha.
Cevaba girdiydik abi, daha cevabın yarısındayız abi.
Tamam. Hadi bakalım.
Sualimizi tekrarlayalım abi.
Tekrar.
Sualimiz şuydu. Neden senin Kur'an'dan yazdığın sözlerde bir kuvvet, bir tesir var ki müfessirlerin ve ariflerin sözlerinde nadiren bulunur? Bazen bir satırda bir sayfa kadar kuvvet var, bir sayfada bir kitap kadar tesir bulunuyor. Bunun cevabını zaten okumuştuk. Devamını okuyoruz abi. Kaldığımız yerden.
Allah Allah.
Yazılan sözler tasavvur değil, tasdiktir. Teslim değil, imandır. Marifet değil, şehadettir, şuhuttur. Taklit değil, tahkiktir. Burada kalmıştık abi.
Ha, taklit değil, tahkiktir. Bunu yapmış mıydık?
Bunu yapmadık abi. Taklit değil, tahkiktir.
He.
Taklit değil, tahkiktir. Yani bu zamanda abi mesaili imaniye, Kur'an'ın iman hakikatleri taklidi değil, tahkiki bir surette, şekilde Risale-i Nur'daki hakikatleri izah ediyor.
Taklit. Yani ana babadan gelen bir şey taklittir.
Evet.
Niye sen örtünüyorsun? Ne demek ya, biz Müslümanız ya. Hem geleneğimiz böyle. Tamam. Bir taklit gene iyi. Ona tevarüsen deniliyor Arapçada. Tevarüsen.
Haşir misalesini demiş ya abi büyük zatlar, yani dahi zatlar.
Hı.
Yani haşir nakli bir meseledir.
Hı.
Akıl buna yol bulamaz demiş.
Hı hı.
Ama Risale-i Nur 10. söz, 29. söz, bunlar bu gibi yerler yani 10 yaşındaki çocuğun anlayacağı tarzda izah etmiştir.
Hı hı.
Hem akli hem de mantiki olarak, yani kalbi olarak.
Yani bu bir geleneği, gelenek var ya böyle bir taklidi. Tevarüsen deniyor. Mesela mezar taşları. Şair İslami var ya, İslam'ı tanıtan ezanlardır, minarelerdir, sakaldır, cübbedir. Yani tesettürdür. Bunlar tevarüs deniliyor. Yani geçmiş ruhu, unutmayın bu. Geçmiş bilgiyi demiyor. Geçmiş ruhu geleceğe taşıyan şairdir. Unutmayın. Geçmiş ruhu geleceğe taşıyan simgedir. Başörtü simgedir. Mezar taşı simgedir. Mezar taşında mesela eski mezar taşlarını gördünüz mü mezarlıkta? Bazıları düzdür. Üçgen böyle. Bazılarında sarık var. Fark ne?
Hocayı danadır değil mi hepsi?
Evet, ulemadır. Ulemalar bile mezar taşından belli oluyordu.
Simgedir yani. Sarık yapılmış. Yani dolayısıyla şairi ne demek olduğunu Mustafa Kemal ve Bediüzzaman kadar anlayan yoktur. Yani simgenin ruhu taşıdığını, mazi taşıdığını çok iyi bildiği için tesettürü onun için kaldırmıştır. Bez parçası dememiştir. Tesettürde İslam var, iman var, teslim var. Allah'ın emrine inkiyat var. Biz bizim için değiliz, biz senin için varız ya Rabbi var. Çünkü şair böyledir. Onun için bu asırda taklidi kırılmış, teslimi bozulmuş bir asır diyor. Taklidi kırılmış, teslimi bozulmuş bir asır. Taklitle gidemezsiniz. Risale-i Nur taklit değil, tahkiktir. Ya.
Yani hakikatin bütün mertebelerini nüfus etmiştir abi bir nevi.
Evet, gösteriyor yani.
Yani bütün mevzularını o şekilde anlatıyor. Yani evet abi.
Hakikat mesleği ya. Hakikat mesleği.
Da bunu Kastamonu'da ona değiniyor abi. Kastamonu'da şöyle bir tabir var. 202'de. Risale-i Nur tarikat değil hakikattır.
Allah Allah.
Ayatı Kur'an'dan tereşşuh eden bir nurdur. Ne şarkın ulumundan ve ne de garbın fünunundan, fenlerinden alınmış değil. Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bu zamana mahsus bir icazı manevisidir.
Buradadır. O benim dün okuduğum vardır. Evet. O dolap var. Dolap. O dolabın altını açınca göreceksin orada. O yaprağı getir. Hı.
Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bu zamana mahsus bir icazı manevisidir.
İcaz-ı manevisidir. Yani Kur'an'ın nazmındaki, nazım dizilişindeki. Ondan sonra Kur'an'ın fesahatı, cezaleti, belagatı. Hep bu uslubunun içinde. Lafzın içinde. Lafız taklittir. Mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin. O da diyor ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin. O da taklit bu. Ama bunun içerisi tahkiktir.
Zaten maddiyatta da misal verecek olsak abi, diyelim ki uçaktır, şimendifendir, telefondur vesaire, radyodur. Bunlar Kur'an'ın maddi mucizesi olduğu gibi bu Risale-i Nur gibi maneviyata tabik eden şeyler de manevi mucizesi oluyor bunlarda.
Evet. Yani dolayısıyla Risale-i Nur taklit değil arkadaşlar. Yani ana babadan kalan miras, bina, apartman veya din onların içini dolduruyor. Yani öyle değil. Yani ana babadan kalan miras bir şeyin üzerine konmuyor. Onun içerisini dolduruyor. Ben de mesela Allah kalmıştı ana babamdan. Allah inancı, peygamber inancı, tamam mı? Vesaire. Ama o içi dolmamış.
Çünkü en ufak bir şeyde sap sap sap.